Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Bir önceki videoda izlediğiniz gibi Tahsin abinin e, cennetini ziyaret ettik. Ve birkaç takviye transfer yaptık. E, bu bunlar aslında aklımda yoktu bunları almak ama Tahsin abi gösterince çok güzel dişiler. Üst yeleleri bayağı mükemmel. İrfan dedi sen al. Sen daha güzel bakıyorsun bunlara. Türünü devam ettirirsin dedi. Bir de tabii Tahsin abinin bakımından kaynaklı balıklar ayrı bir güzel olmuş yani. Bendekilerden çok çok daha güzel haldeler. E, iki erkek, üç dişi aldım. Bir çiftini bir akvaryuma, bir çiftini bir akvaryuma, bir tek dişi de başka bir akvaryuma atacağım. Hem bendeki kanlarla kısmen karışmış olsun diyeceğim ama gene bunlar zaten benim aynı kanlar. Ee, benden gitmişti. Ama dediğim gibi Tahsin abinin bakımından kaynaklı ayrı bir güzel olmuş balıklar. Tekrar geri getirdik. Şu anda bu koyların içinde ama sadece ısılara eşitlensin diye buraya attım. Ee, balıkları tabii ki diğer half blue'ların içine koyacağız. Bir de üç adet e, koi erkek aldım. Çünkü benim şu yedi tane dişi kardeş dişi ve içlerinde hiç erkek yok. Ee, en güzel şekilde, yani hiç döl almadan büyüdüler gayet güzel şekilde. Ee, hem oraya gitmişken yeni bir kan takviyesi olsun. Bunları biliyorsunuz Almanya'dan gelmiş zamanında bu kanı. Ee, üç tane de erkek aldım. Onları da buraya salacağız. Posette suların ısılarının dengelenmesini bekliyoruz. Ve asıl bombalar burada. beş adet e, lorica aldım geldim. Ben üç tane istiyordum asıl. Bende iki tane var çünkü. Ee, şurada bir tanesi. Ben dedim beş tane olsun. Bir şekilde cinsiyet ayrımı e, denk gelir. Üretebiliriz de, de, diye düşünmüştüm. Bir tanesi de şurada. Tahsin abi sağ olsun beş tane verdi bana. Onlar da şimdi ısıları dengelensin. Akvaryuma salacağız. Ağzında yumurta taşıyan vatoz türümüz. Bakalım bunları da üretmeyi başarabilecek miyiz? Şöyle göstereyim. Dediğim gibi bir çift half blue'yu buraya, bir çift half blue'yu buraya, tek kalan dişiyi de buraya atacağım. Bendekilerle dediğimiz gibi kısmen kan karışsın. Sağlıklı üretime devam edelim. Ben şimdi balıkların poşetlerini açayım. Videoyu o şekilde devam edeyim. Evet, balıklarımızı yeni akvaryumlarına ekledik. üç erkeğimiz de şurada. üç koi erkeğimiz yedi dişinin yanına geldi. Biraz da odaklayabilirsek.
Odaklanmıyor. Bu şekilde bir koloni oluşturduk. Dediğim gibi dişlerimiz hiç daha çiftleşmemişti. Bayağı güzel bir aksiyon olacak sanırım. Almanya kanı erkeklerle üretime devam edeceğiz bu akvaryumda. Tabii burayı biraz daha şöyle rafiyayla doldurmam gerekecek. Yavaş yavaş yavrulamaya başlarlarsa bu yapay bitkiler yetersiz gelecek onlara. Buradaki koylarımız zaten bol miktarda yavruların kaçacağı alan var. Güzel de yavru almaya başladık buradan yavaş yavaş. Zaten tam damızlık iki tane dişim var burada. Bunlar da bunlar. Bir üçüncü akvaryumda koyların üretimine başlamaya hazırız. Burası bu şekilde güzel oldu. Ağzında yumurta taşıyan vatozlarımızı da ekledik buraya. Yedisi de burada şu anda. Büyümeye, damızlık olmaya adaylar. Özellikle geniş bir akvaryumdalar. İnşallah güzelce gelişirler ve bunlardan da yavru almaya başlarız. O videoları göster, o videoları çekebilecek miyiz bakalım ağzında yumurta taşırken erkeklerin o görseller şahane olacak büyük ihtimalle. Ve son olarak bir çift half blue buraya eklemiştim. Dişiyle erkek yan yana ve dişinin şu üst dorsalını görüyorsunuz, mükemmelliğini. Aynı şekilde bunun altı da uzunca, bayağı şahane bir şey. Hatta ben bu dişiyi almamıştım. Tahsin abi bunu da al dedi. Yani senin orada daha düzenli bir üretim, lepistese daha çok önem veriyorsun dedi. Bunu da sen al götür dedi. Gerçekten şahane bir dişi. Şu anda da poz veriyor resmen bize. Tam erkeğiyle dişi de yan yana. Ayrılmıyorlar birbirlerinden. Aynı şekilde buraya da bir çift eklemiştik. Erkeği burada. Dediğim gibi bitkili bir akvaryumda olunca balıklar şahane oluyor. Yani şöyle göstereyim. Ben de güzel dediğim mesela erkekler bunlar. Veya dişileri şöyle göstereyim. Benimkilerin de üst finleri uzunca ama Tahsin abiler bir ayrı güzel yani. Bitkili akvaryumun faydası. Bir dursa odaklayabilsek. Kamera da bugün odaklamayacağım tuttu.
Bunun dişisi nerede? Erkeği ortada da. Dişisi büyük ihtimalle de şu anda bir yerlerde saklanıyor. Erkek ortada da. Belki de dişler full doluydu. Doğum yapacaksa şu rafların içinde bir yerde olabilir. En azından şu kendini göstereni çekelim. Erkekler peşinde hemen. Tam damızlık dişiyi görünce. Neyse, fazla vakit kaybetmeyelim. Şöyle diyeyim. Ee, biliyorsunuz vatozlarla ilgili de bayağı ciddi değişiklikler yapmıştım. En son artık bir gece kaldım. on bire kadar o işleri hallettim dedim. Tekrar tekrar uğraşmıyorum ama sanırım dört günümü aldı tamamen. Genelde sekiz dokuza kadar uğraşıyordum. En son on bire, on bire kadar uğraştım. Bitirdim. Dediğim gibi buraya iki yüz birleri toparladık. Ee, on dört tane iki yüz bir burada var. Bir çift L D on altı burada var. Değişiklik yaptığım yerleri göstereyim sadece size. Ee, beş tane Süper Red tülü burada bıraktım. Özellikle tam, e, bıyıkları çıkmış baskın olan iki tane erkeğim vardı. Onları ayırdım. Bir tanesini bire iki, bir tanesini bire bir yaparak ayırdım. E, geri kalan beş taneyi de burada bıraktım. Bunların içinden bir tanesi Red Marble çıkmıştı. Onu da diğer Red Marble'ların yanına koyduk. Buradan bir tanesinin yavaş şey ufaktan bir bıyığı çıkıyor. Belki budur küpün başında durduğuna göre. Diğer dördü dişi gibi duruyor. Bakalım büyüsünler. Sonra buraya tam damızlık olan, e, bire üç duran Süper Red'lerimizin bire ikisini buraya aldım. Bir tanesini diğer Süper Red'in, e, erkeğin yanına koydum. bire bir de onlar. Bunlar da kendilerini gayet güzel gösteriyorlar şu anda. Bakalım, bunlar zaten yavru aldığım takımda. İnşallah burada üremeye devam edecekler. Sonracığıma buraya işte bir tane daha şu dişimizi ekledik. Burada bire bir takım vardı. bire iki yaptık burayı da. E, alt tarafta yaptığımız bir şey yok. Buraya gene dediğim gibi L üç yüz otuz üçlerin hepsini toparladım. Ee, kaç tane? on bir vardı. beş daha. on altı tane L üç yüz otuz üç bu akvaryumda. Şimdilik Süper Red tül ve düzlerle birlikte takılıyorlar. Ama tabi zamanla Süper Red'leri verdikçe bu akvaryum sadece L üç yüz otuz üçlere ait olacak. Alt tarafta gene L üç yüz doksan yedilere ait on beş adet L üç yüz doksan yedi bu akvaryumda. Genelde şöyle tuğlanın aralarında gördüğünüz gibi birçok yerde, birçok gözde balık var.
on beş adet burada. Alt tarafa ağzında yumurta taşıyanları toparladık. yedi adet burada var. Burada üç tane de şey var. Hmm. L yüz seksen bir var ama L yüz seksen birlere şu akvaryumu alacağım. Onlara zaten bir yedi tane daha takviye gelecek. on bir adet yapacağız onları. Bunları da buradan ayıracağız. Şimdilik bir kısa sürelik burada takılacaklar. Yeni geldikleriyle birlikte yeni akvaryumlarına geçecekler. Şuralarda yaptığımız buraya da fazlalık işte damızlık ve damızlık altı L yüz kırk dörtlerin hepsini toparladım. İşte fazla fazla dişiler, erkekler buradalar. Bazıları küp tutuyorlar. Buraya gene bire iki şeklinde L yüz kırk dört. Şu erkeğim çok güzel özellikle. Yani çıkan yavrularım içinde en güzeli buydu. Kendini göstermiyor gerçi de. Bunun yanına da iki tane dişi attık. Dişilerde birisi orada, birisi orada. Bakalım üreyecekler mi? Burada bir değişiklik yapmadım ama burada zaten L D A'lar vardı. Kaçtı arkadan. Burada bir değişiklik yok. bire iki L yüz kırk dört takımım var. Yavru aldım. Burada bir değişiklik yok. bire iki L yüz kırk dörtler de var. Gene buraya dediğim gibi Red Marble'ları buraya toparladım. Ee, on bir adet Red Marble oldu burada. Aslında içlerinde bazıları Super Red, yani Red Marble'ları pek fazla yok. Onlar da zaman içinde damızlık boya geldikçe ayıracağım açıkçası. Ee, belki biliyorsunuz bu akvaryumda biraz sorun yaşamışlardı. Sadece bir kayıpla atlattık ama balıklar biraz, e, şey kaldı, küçük kaldı. Diğer L yüz kırk dörtlere göre mesela onlar şey pardon diğer Super Red'lere göre onlar damızlık boya yaklaştılar, damızlık altı oldular. Bunlar daha pek damızlık altına yaklaşamadılar o yüzden. Bir hastalık geçirdikleri için. Burada L yüz kırk dört tül erkek siyah tül dişimiz var. L D almak için çabaladığımız bir akvaryum. Bakalım alabilecek miyiz? Burası da gene fazlalık L yüz kırk dört tüllerin damızlık ve damızlık altlarının toplandığı akvaryum. E, buraya atar atmaz şu erkek küpte yerliyor. E, yumurtladılar. Yer değişimi hemen tetikledi. E, bir tane yumurtalı dişi vardı zaten. Baskın bir erkekle hemen çiftleşip yumurtladılar. Güzel bir aksiyon oldu. Buraya dediğim gibi birebir Süper Red takımım vardı. O bire üç olanlardan bir tane dişiyi buraya attık. bire iki yaptım buraya da. Güzel oldu açıkçası. İki tane ürer vaziyette bire iki Süper Red takımım oldu. Buralarda hiçbir şey yapmadık zaten. Üreyen bir Vatos kolinim vardı. bire iki şeklinde L yüz kırk dört. Buraya bir tane daha dişi eklemesi yaptık. Ee, bire iki oldu burası da. bire birdi. Ee, bu erkeğimizde zaten şey var, yumurta var. Yerliyor yumurtalarını. Buraya gene Süper Red'leri bire bir attım. Burası küçük bir akvaryum olduğu için bire iki yapmadım buraya. Ee, damızlık altı bir çift Süper Red ekledim buraya. İnşallah onlar da burada yumurtlamaya başlayacaklar.
Şöyle alttan başlayalım. Altlara hiçbir şey yapmadık. Aynı duruyor. Sağ tarafta L yüz kırk dört tüller. Sol tarafta albino L yüz kırk dörtler var. Ve buraya e, iki yüz altmışları toparladım. on iki adet iki yüz altmış burada. Şöyle sağda solda görünüyorlar zaten. Onların hepsini buraya toparladık. Güzel oldu. Şöyle bir bol küpler falan yaptık. Buralarda da iki yüz altmışlar var. Göz göz hepsi geliyor. Süper. Her gözde neredeyse bir tane balık var. Harika olmuş. E, yukarılara da ne yaptık? Bir şey yapmadık. Şuraya sadece bire iki süper red tül ekledim. Burada L yüz kırk dört vardı. Onları çıkarttık. Yine damızlık altı olan süper red tüllerin bir erkek iki dişisini bu akvaryuma ekledim. Şurada erkek mi dişi mi? Şöyle biraz ufak bir boynuzu var sanki. Bu erkek olan olması lazım. bire iki süper redleri de buraya ekledik. Vatozların işlemini de bitirdim dediğim gibi. Ee, bu arada şey çıktı mı ortaya? Diğer dişi yok, hala gizlenmeye devam ediyor. Vatozları da bir göstermiş oldum sizlere. Yeni balıkların da eklemesini yaptık. Her şey yolunda. Artık güzel bir şekilde bakıp üretimlerine devam edeceğiz. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şuradan L yüz seksen bir biri dışarı çıkmış. Onu da göstereyim hemen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.